Herkese selamlar arkadaşlar. Coin Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere CoinMarketCap'in düzenlediği Helium airdrop'undan bahsetmek istiyorum. Helium'ları nasıl kazanırız? Quiz'in cevapları nelerdir? Ve sizlere H N T Coin hakkında bilgiler vereceğim. İyi seyirler. H N T Helium Coin Binance borsasında listeli bir proje. CoinMarketCap'e H N T Helium yazarak şurada gördüğünüz gibi Helium Coin'e ulaşabilirsiniz. Helium Coin CoinMarketCap'te yüz yirmi dokuzuncu sırada ve şu anda değeri bir virgül on üç dolar. Helium nedir ve H N T Coin nedir diye sorarsanız da Helium Coin nesnelerin internetine odaklanmış bir proje. I O T A gibi. Helium nesnelerin interneti cihazları için merkezi olmayan bir blockchain ağıdır ve Helium'un kendi kripto parasının adı da H N T Coin, yani kısaltılışı Helium Coin. Şuradan Helium'un grafiğine de bakabiliriz. Ben Helium'un geleceğine inanıyorum ve airdrop'tan gelecek hediye Helium'u, H N T Coin'i bozdurmayacağım. Ben bu projenin I O T A gibi patlayabileceğini düşünüyorum. Kalitesine inandığım güzel bir proje. Bu arada CoinMarketCap'in önceki airdrop'u olan Terra Luna dağıtıldı. Bunu da hepiniz biliyorsunuz. Telegram grubumda bahsetmiştim. Hesap başı on T L civarı para geldi. Az çok demeden damlaya damlaya göl olur mantığıyla airdropları toplamaya devam ediyoruz. CoinMarketCap airdroplarını paylaşmamın en büyük nedeni güvenilir olması, kesin ve kesin ödeyecek olması. Yani bazı scam airdroplar geliyor, diyor ki dört yüz dolar değerinde bilmem ne dağıtıyoruz diyor. Ve sizin iştahınız kabarıyor ve katılıyorsunuz. Fakat bunlar dolandırıcılık projeleri. Yani gerçek projeler aşırı para dağıtmıyorlar. Çünkü zaten çok dağıtmalarına gerek yok. Zaten onları destekleyen, o kripto paraları alıp satan bir kitleleri var. Büyük borsalarda listeliler, müşteriler var. Airdrop bildiğiniz gibi bir reklam politikası, yani bir tanıtım politikası ve kripto paraların tanıtımını yapan CoinMarketCap'in de airdropları en güvenilir olanları. Az ödüllü, tamam on lira alıyoruz fakat kesinlikle ödüyor. Şimdi sizlere Helium airdrop'una nasıl katılacağımızdan ve quiz cevaplarından bahsedeceğim. Öncelikle şurada Learn and Earn Helium kısmına geliyorsunuz. Helium hakkında bilgileri öğreniyorsunuz ve çözeceğiniz quizle beraber ödül kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Terra Luna airdrop'u bitti ve bu Helium airdrop'u yeni başladı. Campaign is live diyor. Burada üç tane video vermiş. Bu üç tane videoyu izleyeceğiz. Bu arada bu sayfaya gelmek isterseniz de açıklama kısmına kolayca ulaşabileceğiniz bir CoinMarketCap linki bırakacağım.
Oradan katılabilirsiniz. Öncelikle bu airdrop'a katılmak için bir CoinMarketCap hesabınız olmalı. Ondan sonra Binance hesabınız olmalı. Binance hesabınız yoksa da açıklama linkine yüzde yirmi komisyonlu indirimli linkimi de bırakırım. Şimdi başlayalım. Şu videoları izleyeceğiz. Şurada Get Started dersiniz. Ve bu videoları bir açalım, izleyelim. Bunları şöyle ileri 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 bir açarsınız, izlersiniz. dört tane video varmış. bir dakikadan dört dakika ediyor. Ve bu dört videoyu izledikten sonra Take the Quiz kısmı var sağ alt köşede. Buna tıklıyoruz ve Helium Quiz'ine hazır mısın sayfası bizi karşılıyor. Next diyoruz. Robot değilim testini çözüyoruz. Next diyoruz. Bunu kabul ediyoruz. Next diyoruz. Burada bizden CoinMarketCap hesabımızın e-mailini istiyor. Şimdi onu yazıyorum. E-mailimi yazdım. Şimdi de benden Binance User I D'mi istiyor. Onu da yazacağım. Binance User I D'mi kopyaladım ve bu arada Bitcoin şu anda yüz bin T L barajını geçti. on üç bin dolar barajını da geçti bu videoyu çekerken. Bu mutluluğumu size de paylaşmak için bunu size göstermek istedim. Şimdi devam ediyorum. Buraya User I D'mi giriyorum. Next diyorum. Şimdi bizden What is the total supply of H N T token diyor. Şimdi quiz cevaplarını sizlere söyleyeceğim. İlk sorunun cevabı arkadaşlar. Bunu CoinMarketCap'e girerek de bulabilirsiniz. Şurada eğer bilmiyorsanız please find it here diyor. Yani buraya tıklayarak buradan bakabilirsiniz diyor. Onu da şöyle kopyalayalım. Çünkü market cap durmadan değişiyor. Şimdi biz bunu ondan dolayı kopyala yapıştır yapacağız. Şurada şu here'a tıklayın ve öyle yapın. Şu doları silelim. Next diyorum. İkinci soruya geldik arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı da bu olacak. Üçüncü soruya geldik. Üçüncü sorunun cevabı yetmiş beş billion olacak. Bu sorunun cevabı long fi olacak. Bu sorunun cevabı H N T olacak. Bu sorunun cevabı bu olacak. Bu sorunun cevabı Proof of Coverage olacak. Ve son sorudayız arkadaşlar. Bu sorunun cevabı biraz muallak. Yani H N T diyen var. Data Credits diyen var. Yani bana göre cevap Data Credits. Ama siz isterseniz başka türlü de yapabilirsiniz. Quiz'i çözdük arkadaşlar. Bu kadar. Submit diyoruz. Ve bizim mailimize bir onay maili gelecek. Yani siz buna katılmaya hak kazandınız diye. Telefonun da sesini açayım. Siz de dinleyin. Bakalım gelecek mi? Şu an uçak modunda, tabi gelmez.
Bakın mail geldi. Market Cap'in Earn etkinliğine katıldınız, hayırlı olsun diye bir mail geldi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu airdrop'tan da en az bir on lira, on beş lira, sekiz lira kazanacağımızı düşünüyorum. Damlaya damlaya göl olur diyorum. Ve airdrop'lara katılmaya üşenmemenizi tavsiye ediyorum. Yani bu az paraymış, bu çok paraymış. Hepsine katılın arkadaşlar. Yani burada kazandığınız on lira şu on x yapsa, yüz x yapsa bin lira edecek. Yani ki biz bunu, biz güzel projelerin yüz x yaptığını da çok gördük. Hani bu proje yapar demiyorum. Fakat yapabilir yani. Bundan beş yıl sonra belki yapar. Bunu kimse bilemez. Bence yapabilir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar.